Merhaba arkadaşlar. Bugün 28 Nisan 2023. Öncelikle testeremizle badem ağacımızı kestik. Şimdi bıçağımızla küçük perdah yapacağız şöyle. Kalemi koyacağım yere. Öncelikle küçük bir çizik atıyoruz. Bu şekilde üstten. Şimdi kalemimizi açayım. Arkadaşlar bu kalemi Şubat ayının ilk haftası buzdolabın sebzeliğine streçle saklamıştım. Şimdi 3 ay sonra bununla aşı yapıyoruz. Kalemimizi açtım. Sırt kısmını birazcık bıçakla şöyle tarattırıyorum. Fazla derine inmeden. Evet. 3 göz bırakacak şekilde kestim. Gördüğünüz gibi kalemi bu şekilde açıyoruz. Şimdi o açtığım çiziğe kılavuzla birazcık şöyle kılavuzun yardımıyla kalemin ucunu sokup işte olay burada arkadaşlar. Kendi kesiğini kalem kendi açacak. Yani bıçakla açmadık. Kalem kendi kesiğini açtı. Şimdi şöyle iple birazcık bağlayacağım. Sıkı. Sıkı bağlamamız gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar. Çamurumuz kil topraktan yaptığımız çamur. Onu kullanıyoruz. Farklı bir şey değil, macun değil. Çamur. Şimdi de streçleyelim. Evet, streçle bu şekilde doluyoruz. Evet, en son bu şekilde macunumuzu kullanıyoruz. Aşı macunu. Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Haziran 2023. 28 Nisan günü yapmıştım bu aşıyı. Şubat ayının ilk haftasında aldığım kalemle yapmıştım. Yani bu aşı kaleme alındıktan yaklaşık 3 ay sonra yapıldı. Ve şimdi de bir ayı biraz geçtikten sonra sonucunu bu şekilde görmüş bulunuyoruz. Yani denememiz başarılı sonuçlandı. Elimizde buzdolabında 3 ay beklettiğimiz kalemle aşı sonuç veriyor arkadaşlar. Bunu görmüş olduk. Herkese iyi günler dilerim.